Bakın kardeşler, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kendi ümmetine işler kolaylaşsın diye çok çaba gösterirdi. Mesela imamlarını uyarırdı, namazları uzatmayın derdi. Hatta daha önce de anlattığım üzere Muaz'a derdi ki ey Muaz, fitne mi çıkaracaksın derdi. Yapma derdi, insanları fitneye düşürme derdi ve onları bu konuda uyarırdı. Ümmetine meşakkat olsun diye birçok konudan vazgeçerdi ve ona vasat şeyler emrederdi. Hatta derdi ki ümmetime meşakkat olmasından korkmasaydım her namazda misva emrederdim. Bakın bu onun kendi ümmetine olan merhametinden ve şefkatinden dolayı bunu farz kılmadığını söylüyor. Yine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam biri gelip kendisine bir şey sormak istediği zaman onlara cevap vermiyor. Neden cevap vermediğini söyleyince şöyle açıklıyor. Eğer ben size her sene farzdır deseydim her sene farz olurdu diyor. Çekiniyor, korkuyor. Ümmetine farz olursa, onlar terk ederse bununla cezalandırılırlar diye çekiniyor. Dolayısıyla Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dinde bize hep kolaylığı tavsiye etmiştir. Zorluğu değil. Ümmete zorluk olsun diye bir şey emretmemiştir. Ve demiştir ki dininizin en hayırlısı en kolay olanıdır demiştir. İtidalli yol tutun, yani vasat olun ey insanlar demiştir. Gücünüz yettiği ameli yapınız demiştir. Çünkü siz usanmadıkça Allah Azze ve Celle usanmaz demiştir. Sahaba gelmiştir, kendi kendine bir şeyleri farz kılmıştır, kendi kendine bir şeyleri emretmiştir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onları uyarmıştır. Demiştir ki öyle yapmayın, öyle yapmayın. Gücünüz neye yetiyorsa onu yapın. Üzerinize ağır yükler yüklemeyin demiştir. Bunu neden söylemiştir? Çünkü ashabına olan şefkatinden dolayı söylemiştir. İstemiştir ki onların başına sıkıntı gelmesin. Yine demiştir ki aşırı gidenler helak olmuştur. Aşırı gidenler helak olmuştur. Burada neyi kastetmiştir? Biliyor ki insanlar yorulur ama Allah Azze ve Celle yorulmaz. Sen yaparsın yaparsın, belli bir süreden sonra yaşlılık gelir, pes edersin. Abdullah İbni Amr'ın yaptığı gibi peygambere söz verdi. Sonra yaşlanınca verdiği sözü yerine getiremedi. Keşke peygambere söz vermeseydim dedi. Çünkü insan gençken yaparım ben, yaparım, ederim der. Sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da onlara bak böyle demeyin. Yaparım ederim demeyin. Orta yollu olun. Kendinize ağır yükler yüklemeyin. Yine benim ümmetim merhamet edilen bir ümmettir demiştir. Neden bunu söylemiştir? Çünkü Allah Azze ve Celle Subhanahu ve Teala onun dualarına icabet etmiştir ve ümmetten bazılarına merhamet etmiştir. Çünkü ona şefaat yetkisi vermiştir. Yine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Bütün insanlara kolaylık dinini emretmiştir. Allah Azze ve Celle demiştir ki kolayı sana daha da kolaylaştıracağız demiştir. Onun için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir önceki ümmetlere göre rahmet peygamberi. Evet, rahmet peygamberi. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam kendini tarif ederken şöyle diyor. Diyor ki bir adamın bir ev yapma misali gibi ama bir tuğlası eksik. Oradakiler diyorlar ki bu ev ne kadar güzel ama bir de bu tuğla olsa. İşte benim durumum buna benzer diyor. Yani bir önceki peygamberler de hepsi çok güzel işler yapmışlar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam en son nebi gelmiştir ve insanlara merhamet dinini, rahmet dinini anlatmıştır. Yine söylüyorum kardeşler. Bakın yine söylüyorum. Aleyhisselatü Vesselam bu ümmetin üzerindeki yükleri ve zincirleri kaldırmaya gelmiştir. Zorlaştırmaya gelmemiştir. Ve ashabına hep demiştir. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Bugün bakıyoruz her şey zorlaşmış. Din bir noktayken, İslam bir noktayken cahiller onu çoğaltmış. Çoğaltmış ki insanlar ihtilaf ediyor. Ve yine çoğaltmış ki insanlar birbirleriyle sürekli uğraşıyorlar. Din karmak karışık bir hale gelmiş.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.